Ve Ayşe bana not göndermiş. Molalarda çık, bize mesaj gönder bu kağıtta diye alttan atmışlar. Tak geldi. Bir daha mı? Hop kapandı. Uyku modu. Bir daha açıyorum. Bir, iki. İşte buna anında açılma diyor. Ayşe Hanım'ın kameramanlığında şimdi onlarla birlikte oyun oynayacağız.
Şimdi ben de.
Eğitime başlayalı üç saat oldu. Ve bütün enerjimizle muhteşem bir eğitimi. Muhteşem bir İzmir gününden daha harikam. Şey gibi, Danilo Şef gibi oldum. Karabağlar tarafındaki işimizi hallettik. İzmir'in aşağısına doğru iniyoruz. Az önce bir story paylaştım. İzindeyiz diye. İki tane manası var. Bir, gerçekten izindeyiz. Ben bugün izini ilan ettim. İki, <laughs> tam izindeyiz. Hani iki anlamdaki olan izin. Bakalım kaç kişi yakalayacak ya da yakalayacak mı? Ee, benim gibi. Ortam inanılmaz bin dokuz yüz seksen beş fuar kokuyor. Yani sanki İzmir fuarında gelmişim. Ben seksen beş doğumluyum. Ee, ne kadar İzmir fuarını bilebilirim? Sadece babam gelmiş. Bizi de çocukken getirmiş bir kere. Efendim bizim bir işimizde ne? Girişimcilik. Girişimcilik olması sebebiyle İzmir'deki bir ufak startup'a onun işleri için buradayız. Ee, sene kapanışı, efendim bilançosunun oluşturması, nakit akışının bakılması, değerlemesi, yani o da bir meziyet. Şu anda e, onun değerlemesi için arkadaşıma işte Tansel'le birlikte ona e, bir şey yaklaşım gösteriyoruz. Yani bizim derslerimizin muhtevatı sahadan gelmektedir efendim. Gerçekten bir işletmenin, bir startup'ın danışmanlığını yürütmek, onların eğitimsel faaliyetlerini, stratejisini kurmak kolay değil. Böyle bir durumu da işte öğrencilerimiz zaten derslerimden görüyordur. Biz bunları hep derslerimizi anlattık hocam.
Otoparka şey yaptın ya, <laughs> bıraktın arabayı, sonra yürüdün, sonra çıktın ettin. Oralar falan çok güzeldi yani. Onları çekmişsin. Çok beğeniyoruz. Seni beğenerek izliyoruz.
Yavaş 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 meşhur olmaya başlamışız. Tek tek vloglarımızı bize anlatan kişiler var. Hani zorla mı izledi bilmiyorum.
Ay gerçekten zevkle.
<laughs> Zevkle izleriz. Ee, keyifli bir şekilde. Murat da şimdi kendi vlogunu oluşturacak. He Murat?
Evet abi.
Öğrendi nasıl YouTube
Birazdan.
Konu?
açıldığını. Çok güzel olur. Çocuklarla ilgi muhabbet. Ben de buradayken e, LinkedIn'den şeyimi paylaştım. Bu postumu paylaştım. Bakalım kaç kişi beğenecek ya da ilk kim beğenecek. Bahtı uzun olsun. Yürü be koçum. Efendim e, gün içerisinde koşturmacalar, etmeceler hepsi böyle devam ediyor. Şimdi bir Starbucks kahvemizi aldık. Almak için H E S koduyla A V M'ye geldik. Yalnız bir şeyiniz dikkatini çekeceğim. Bakın. Kalbi görüyor musunuz?
Kalp. Yukarıdan belli oluyor. İçine öyle bir köpük yaptı ki e, kalple birlikte. Üstüne dedim ki ya en kötüsü dedim, bu kadar güzel kalp yaptın. Sonra gidiyorsun üstüne bir de kapak kapatıyorsun. Ama ya şimdi buradan metaforik konuşmak istemiyorum. Fakat şöyle bir şey var. İşini güzel yaparsan adam o kadar mutlu bir şekilde yaptı ki bunu. Yani belki de işleri azaldı. Eski Starbucks'ın bazen asabiliklerinden hiçbir eser yok. O kadar güzel yaptı. Üstüne kapaktı. Bak buradan bile gözüktü dedik. Gülüştük falan. Abi çeker Instagram'a koyarsın dedi. <laughs> Halbuki haberi yok. Ben bir genç YouTuber'ım. Değerli arkadaşlar, bu videoyu çektiğim anda takipçi sayılarımı durduramıyorum. üç yüz elli kişi olduk. Sizlerle beraber büyüyoruz. <laughs> Bir önceki, bir önceki videoya baktım üç yüz yirmi iki kişi. Ama e, çok hoş bir duyguymuş. Gerçekten çok güzelmiş. Hepinize teşekkürler. Kahve yudumlamada görüşürüz. Değerli arkadaşlar, ben şu anda sizlerle bir dönüşen ekosistemi göstermek istiyorum. Bu pandemiyle birlikte değişen zihniyetlerde şu arkamda gördüğünüz yere bir bakın. Eskiden o arabaların hepsi bizdik ve bizler kendi işlerimizi taşıyorduk. Fakat Migros bile artık arkasında bu kadar yoğun bir operasyon yönetiyor. Burası normalde basit bir A V M Migros'uydu. Fakat muhtemelen şu anki bütün satışlarının belirli bir yüzdesinin inanılmaz miktardaki artışı bu arkamda gördüğünüz kangulardan geliyor. Vızır vızırlar. Her yerdeki Migros'larda böyle bir dönüşüm gözlemliyorum. Bizim evin altında da bir tanesi var. Paket taksiyle çalışıyor. Bunlar Migros'un kendi sanal marketleri. Gördüğünüz üzere değişmeyen e, insanlar, değişmeyen şirketler sonunu gördükleri için bugün A yüz bir, e, Migros gibi kanallar bütün hepsi e, gelecekte değişecekler. Yani bu pandemi belki de e, bizlerin yavaş yavaş daha az zahmetli yaşadığı bir topluma doğru dönüştürecek teknolojinin kullanımıyla. Fakat şunu dikkat etmek, dikkatinizi çekmek istiyorum. Burada kimler çalışıyor? Yani bu arabaları kimler kullanıyor? Bizler e, teknoloji diyoruz, gelişim, rahatlık, kolaylık diyoruz ama e, başka bir emek dalını da ortaya çıkartıyoruz. Aslında bir bakıma mağazada durup ayağına gidip aldığımız insanlar belki de bugün bu paketleri getirmek için bu araçlarda çalışıyorlar. O yüzden onları da bizden birisi olarak görmek lazım. Yani e, bence bu, bu, bu sektör gelecekte çok daha büyüyecek. Gördüğünüz üzere bunu robotlar yapamıyor. Bu çok kolay yapılacak bir şey değil. O yüzden teslimat, kargo, gönder gelsin, getir gelsin, o olsun, gel, gel al bilmem ne, bir sürü iş modelinin hep bize getiren birileri var. Ama orada işte devasa çalışmalar içerisindeler. Bunun da farkına varıp e, bu, bu, bu şekilde çalışmak bence en kıymetlisi. Bir de şu Iveco N C ellileri kaldıralım ya. Vallahi zahmet yani, ülkeye zarar. <laughs> Neyse. Burada da böyle bir şey gördüm, çektim. Şimdi bir güzele geliyoruz. Bir güzele. Engin'le özdeşleşmiş. Kim yolda görse der ki Engin sen mi geldin dediği arabama. Benim on iki yaşındaki, yani on iki yıldır bende olan Hop. iki bin altı model arabama hop. Ay. Şöyle kurulalım. Takalım. Çevirelim. Kilometreyi görüyor musunuz? Evet. O kadar kilometredir. Böyle bir araba şey. <laughs> Ben de e, aynı zamanda bir de bakacağım bu yol boyunca vlog yapabilecek miyim diye merak ettiğim bir konu vardı. Şunu da şöyle çevirirsem eğer bakayım. Ha. Oturdu. Maske. Artık güvenli bölgedeyiz arkadaşlar. Çıkartabilirsiniz. Şeyin <laughs> lafı. Somer Şef'in lafı. Sanki adam otorite. Artık güvenli bölgedeyiz, çıkartabilirsiniz. Lan zaten çıkartacaksınız. Biliyoruz yani. Neyin bana güvenli olmayan bölgede şey mi yapacaksın? Değerli arkadaşlar, şu anda bulunduğumuz araç iki bin altı üretimi, iki bin yedi model bir Volvo C otuz. Ee, Volvo C otuz bu kırmızı tek kapı hayalim olan bir araçtı. Ve bunun için adeta ömrümü e, bir, iki, iki buçuk yıl sadece şu arabayı edinmek için dişimden tırnağımdan aktırarak aldım. Ve en genç çağlarımda çok pişman olduğum bir yatırım. Yatırım olarak. Çünkü yatırım değil aslında, zarar. Çok güzel anılarım da oldu. Sevdiğim bir araç. Ama çok e, büyük paralar kazandığım, yani euro cinsinden çok büyük yatırımlar yaptım. Şunun yerine şu anda bir ev alsaydım en kötü yatırımdır. E, çok daha farklı bir gelir konseptim olabilirdi. Ama bununla alakalı komple bir ayrı vlog çekeceğim. Yatırım kararlarım diye. E, sizlerle bunu doğru bir şekilde paylaşacağım. Doğru yaptığımı gördüğüm yerler var. E, çok yanlış yaptığımı bildiğim yerler var. Onları e, paylaşıyor olacağım. Şimdi buradan arkadaşımızın ofisine gideceğiz. Öğleden sonra bir programımız var. Saat üç ile altı arası onu yapacağız. Ondan sonra yedide yasaklar başlamadan önce üniversitedeki programa geçeceğiz. Bunların bütün hepsi az sonra kamerada. Bu yeni dönemin getirdiği fırsatlardan bir tanesi. Neredeyse iş yerin, e, senin laptopun neredeyse iş yerin orası. Böyle de güzel bir şeysi var. Biraz önce ne oldu? Biraz önce bankadaydım sıra beklerken. O anda bir toplantıya girmem gerekti. Laptopum yanımdaydı. Hemen açtım. Telefonumu cep telefonuma, te-, cep telefonumla bilgisayarı bağladım. Ardından oradan toplantıya girdim ve, e, işi hallettik. Çok da güzel oldu. İyi, e, hoş bir sonucu oldu. Şimdi ne yapacağız? I T uzmanlarıyla birlikte bu eğitimi gerçekleştiriyor olacağız. Burası neresi? Efendim burası İzmir'de benim vakti zamanında komşuluğunu yaptığım, çok kıymetli arkadaşım Muhammed'in Kendi ofisi. Yahu dedim Muhammed bana güzel internet lazım. Ee, şey bağlantı iyi olması lazım. Ne yapabiliriz? Abi çık benim ofis orada işte git kullan dedi. Yazın da kullanmıştım burayı. Böyle biraz şey e, mobilyacının vermiş olduğu en üst katta gizli bir yer. Harika ders anlatılıyor. Ee, yazın üniversite dersleriyle anlattık. Pfizer ilaçlarındaki programları buradan yürüttük. Böyle e, merhaba hanımefendiler, beyefendiler hoş geldiniz dediğim zaman patron koltuğuna geçerekten yapmak bayağı havalı oluyordu. Yuvarlaklar dağılmayın. Şu çok güzel bir şey değil mi ya? Baksanıza. Beline sarılıyor. Açıyorsun mıknatısla. Belinden çıkartıyorsun. Sonra hop takıyorsun. Adamcağız belini bize emanet etmiş. Böyle. Bir başka şeydeyiz. Reçetedeyiz. İkinci ders reçetesi yine başka bir şey. Bakın nasıl olmuş. Selam, hoş beş, neler yaptınız? Sunum, mentorun hikayesine gir. Maslow'un hiyerarşisinde tepe noktasını anlat. Bunların slaytları hazır. Sonra kişilik tarzlarına gir. Bir araya ver. Arada bir tane şey var. Onu bakmaları lazım. Kişilik tipleri tartışma. Ee, tartışacağız. Esneklikten bahsedeceğiz. Esneklikten bahsedeceğiz. Sonra geleceğiz. Öğrenme tarzları testimiz var. Bu birazcık böyle uzun sürüyor. Bir on dakika kadar. Bir yirmi dakika aralı vereceğiz. Sonra cevaplar. Vakit kalırsa da SWOT'a geçeceğiz. Şimdi bu sekiz seanslık bir grup olduğu için üst üste yani hafta, sekiz hafta sürecek. O yüzden tam böyle keskin bir şekilde nerede neyin olacağını bilemiyoruz. Normalde bir iki seansta kesin bilirim de tartışma ne kadar uzayacak, neye ihtiyaçları var. Bir bağlamda da onunla ilintili bir şey. Bu da o defterin sayfası arkadaşların böyle hani demiştim ya renkli yazıyorum. Kırmızı mavi, kırmızı mavi. Şimdi onları bir okuyup yani o kişilere hakim olmak için bu bölüm onların bölümü. Ee, dışarıya çıkarken de bakın böyle bir kalem kullanıyorum. Gerçek bir cross'tur. Ee, cross üçlü. Mavi, e, ma- siyah, kırmızı ve uçlu kalem. Üçü bir arada. Ee, dolma kalemlerimiz dışarı çıkmaz efendim. Onlar özel şeylerdir. <laughs> O yüzden bununla çıkıyorum. E, renklendirmeyi böyle tıkır tıkır yapıyoruz. Bu da pratik. Bunu da seviyorum. Bu da diyeceksiniz ki Engin o kadar para vermeye değer mi? Vallahi değiyor ya. Yani şununla belki de manevi bilmiyorum. Ama bununla yazmak başka bir kalemle yazmaktan daha şey. Yoksa içindeki kartuşları bitince al başka kalemin kartuşunu. Hatta bazen bunların içine ucuz kalemleri söküp iç, dışına atıp içindeki kartuşları uyuyor çoğunun. Onları takıyorum. Yani onları takmak da aynı şey baktığınız zaman. Hakikaten diyorum yani ne gerek vardı bu kadar e, işleri şey yapmaya ama bu da bir hobi ya, ne yapalım işte. Seviyoruz. Ve bütün enerjimizle muhteşem bir eğitimi yine Dan- Danilo Şef gibi oldum. Eğitimi bitirdik. Şimdi laptopumuzu, canımız laptopumuzu çıkartıyoruz.
Ya Mac gerçekten bu işi çok kolaylaştırıyor. Özellikle ekranının şeysi e, bizlere fantastik bir macera sunuyor. Şunu şöyle yapalım. E, dursana bakayım. Hı, durdu. Şimdi bugünkü programda yine e, değerli arkadaşlarla bu bir düşünme seansı. Yani her eğitimimizde koştura koştura anlattığımız konuları, sadece yaptığımız konuları fikir geliştirmesiyle birlikte tartışıyoruz. E, öyle olduğu için de çok verimli oluyor. Yani insanlar söz verildiği için böyle bir kulüp ortamında tatlı tatlı da şey yapıyoruz, aralar veriyoruz. O yüzden güzel oldu. Ben şimdi buradan çıkıyorum. Nereye gidiyorum? Arkadaşımın bu sefer evine gidiyorum. Çünkü benim saat yedide dersim başlıyor. Saat altıyı beş geçiyor. Ne dersi? Bahçeşehir Üniversitesi'ndeki tasarım odaklı düşünce ve inovasyon dersinin çarşamba akşamki grubu. otuz kişi. Haydi bakalım, gelin benimle. Şunları toplayalım. Bakın. Bu da MacBook'un özelliğidir. Hop, bitti. Açması mı? Hop, açtın. Tak geldi. Bir daha mı? Hop, kapandı. Uyku modu. Bir daha açıyorum. Bir, iki. İşte buna anında açılma diyorlar sevgili Windows'çular. Arkadaşlar adam olun falan diye videosu çekiyor. <laughs> Arkadaşlar adam olun deyip şeyini de yapıyoruz şu anda arkadaşlar. Nasılsın abi, iyi misin?
Şükür abi, sen nasılsın? İyi maşallah.
İyiyiz. <laughs> Öyle. O zaman görüşürüz. Selamlar. Yapalım.
Muydu? Altı şartla düşünce tekniğini falan.
Six, six, six Hats işte Edward Dorn.
Hı. Bu herifin bir lafı var. Diyor ki eğer Yunan, Yunan felsefecileri olmasaydı Aristoteles falan böyle Sokrates, biz diyor bugünkünden yüz yıl ileride olurduk.
Vefa hocamla bir konuyu tartışıyoruz.
Ona da şöyle açıklama getiriyor. Diyor ki Aristo, Sokrat falan kendi felsefenin iki boyutlu düşünce üzerine kurdukları için, fakat dünya üç boyutlu olduğu için biz hep bu eğitim sistemimizi bunların direkt e, Aristo mantığı var ya işte bize.
Kurdu. Hı hı. İttiriyorsun işte beni.
Tamam, Gülcan sekizde gidecek dükkan, anahtar var onda.
Ha.
Akşam Ayşe onu bırakır mısın?
Çekimde. Çekmiş burada. Bunlar geleceğin direktörleri, müdürleri.
Şeye gittim. Ee,
Çektim. Şimdi Mustafa ve Ayşe bana not göndermiş. Molalarda çık, bize mesaj gönder bu kağıtta diye alttan atmışlar. Ben de burada Bahçeşehir'deki dersimizi veriyorum. Bakın bu Mustafa Bey. Burada. Bu da bu da Ayşe Hanım. Bu da küçük Elif Hanım.
Hayır. Arabanın anahtarını ver.
Ondan sonra ne oynayacaktık e, Mustafa seninle?
Ben saçın çekme Mustafa. Benim aynen sorma oynayacaktık.
Tamam hadi aradaki on beş dakikalık üniversite dersinde Mustafa ile benim kolumu çekme, saçımı çekme e, oyun oynayacağız.
Ayşe'yle.
Ayşe ile de oynayacağız.
O kamera nereden çıktı ya?
Nereden çıktı?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
<laughs> Bekle.
Sizin sizin zomzomunuz gibi bak ben de burada ders veriyorum.
Ben getir bakayım onu.
Hadi sen de beni çek.
Be.
Evet kameraman.
<laughs> Ben de bakacağım ben de.
Dur Mustafa dur, Ayşe çeksin.
Oy çok güzel. Ay kapandı ama.
Ya.
Kapandı.
Heh, dokun ekrana bir kere.
Nerede?
Heh.
<laughs> Açıldı tamam.
Ayşe Hanım'ın kameramanlığında şimdi onlarla birlikte oyun oynayacağız.
Saçım bende. <laughs> Ayşe Hanım'ın oynayacağız. Hadi oynayalım.
Haydi.
Hadi.
Elif kim? O kim? Sen biraz önce video mu çekiyordun? He? Aç, aç. Neye basacağım? Nereye basacağım? Buna mı basacağım? Ha?